Şimdi macera olsun diye safariye çıkan iki hanımefendiyi göreceksiniz. Onlar keçileri kaçırdı.
Stop! He's gonna ruin my car!
İnatçı keçi safari yapan kadınları rahat bırakmadı, arabalarının üzerine çıkıp kadınları adeta rehin aldı.
Yeah, no kidding. Okay, we're encouraging all. Oh my God!
İki genç kadın birlikte bir maceraya atıldılar, birlikte safariye çıktılar. Ama o yolculuk keçilerin baskınıyla yarıda kaldı.
Yeah, throw it, like, no, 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 like off the car. Throw it off. Don't encourage him. Lindsay, throw it.
Kadınlar önce keçilerin kendileriyle ilgilenmesine sevindi. Biri havuçla yabani keçiyi besledi. Ama arabanın önüne çıkan keçi bir türlü gitmek bilmeyince keyifli dakikalar yerini paniğe bıraktı.
Lindsay, throw a carrot. Oh my God. Okay, let's go.
Sürücü önce sileceği çalıştırdı, keçinin gitmesini istedi ama amacına ulaşamadı.
Get on their car. It's a loner.
Kadınlar keçiye zarar gelmesin diye gaza da basmadı. Ama yapılacak başka da çare kalmadı.
Oh my God. He's right over.
İki kadın keçinin gazabından yavaşça hızlanarak kurtulabildi.
Go! Go! Go fast!